Eskiden insanlar şekeri çuvalla, yağı tenekeyle, peyniri de tulum tulum alıyormuş. Şimdi ise peyniri 500 gram, yağı birkaç litre, şekeri de birkaç kilo zor alıyormuş. Vallahi doğru. Eskiden aynen böyleydi. Çünkü eskiden insanlar kafayı çalıştırır, yağ, peynir, un, şeker gibi temel gıda maddelerine öncelik verirdi. Gelin eskiyle ve yeninin farkına bir bakalım. Eskiden insanlar 3 kilo şeker parasına gidip de bir fincan kahve içmezlerdi. 1 kilogram et parasına oturup bir hamburger menü yemezlerdi. Öğrenciler evde 3 günlük makarna yiyip sonra kafelerde nargileye, white chocolate mokaya 30 lira vermezlerdi. Eskiden insanlar ihtiyacı kadar elbise, ayakkabı alırdı. Sırf marka diye, birilerine hava atacağım diye parasını israf etmezdi. Eskiden insanlar 15 bin liralık telefonu ilk alanlardan olmak için gece yarısında mağaza kuyruğuna girmezdi. Eskiden her evin önünde bir veya iki araba olmazdı. Bu sebeple de arabaların taksidine, yakıtına, bakımına, kaskosuna, sigortasına para harcamazlardı. Eskiden insanlar çocuklarına en fazla birkaç oyuncak alırdı çocukların oyuncaklarla dolu odaları olmazdı. Eskiden insanlar yemeklerini dışarıda restoranda yemezdi. Hele dışarıda kahvaltı hiç yoktu. Kimse bir aylık kahvaltılık parasını gidip de serpme kahvaltı menüsüne kaptırmazdı. Dışarıdan eve yemek söylemek ayıptı. Kocaman olmuş kızlar, erkekler eve pizza söylemez. Mutfakta ne pişmişse onu yerlerdi. Yetişkinlik çağına gelmiş her kız ve erkek evlendiğinde kendi evini çevirecek şekilde davranırdı. Yani erkekler çalışır, para kazanır, kızlar annesine yardım eder, ev hanımlığı öğrenirdi. Yırtılmadığı halde pahalı marka ayakkabı çöpe atılmaz. Giymeye devam eder. Ona vereceği 300 lirayı ya peynire verirdi. En önemlisi de dostlar artan yemekler, bayatlayan ekmekler çöpe dökülmez, nimet denir, baş tac edilir, tüketilirdi. Şimdi size bir altın kural. Allah katında eşya ve insan bir terazinin iki kolu gibidir. İnsan ucuzlarsa eşya pahalanır, insan pahalanırsa eşya ucuzlar. Her nimetin kadrini, şükrünü bilelim ki... Eşya ucuzlasın, biz pahalı olalım.